Perde. Yok, sunta, sunta. Ne? Pamuk, evet, pamuktan ne yapabilirsin? Ama çok güzel duruyor. Bir de kolumları var, 4 tane. Bir de çiçek, yeşillik arasında. Çok bir güzel, romantik bir resim yaptım. Tam benim stüdyo birinin önünde. Ondan sonra dedim, ben bu kuyunun içine bir şey yapmak istiyorum. Çakıyorum. Berlin'den Akra'ya 2018 senesi. Baya çok yürümüşüm bu taraflar. Bu hep izler, hisler hep belli burada. Onun için bembeyaz belki tak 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 bir günde yapardım ama tertemiz kalırdı. O zaman bir obje olur. Burada obje ve relikt aynı zamanda. İkisi bir arada. I love to do this in Turkish language. So one day inşallah, inşallah ve istiyorum.
İnşallah.
Çünkü iş çok çok şey böyle estetik ve sert ama benim işim, sevdiğim işim mekan, malzeme. Performans yaparım, işim benim o.
He.
Hesaplıyorum şimdi. Çünkü fotoğraf yapılmıyor o gün. Benim stüdyomun önünde bir fotoğraf yapıldı her gün. 10 saat 10.20'de. Çünkü terakota, kırmızı renk stüdyo. Anlayabilir misiniz? O kadar sert.
Anlarız.
Ben de ona göre bu eleştiri yaptım. Kalmak, çıkmak ne demek anlamında. Çünkü sanatçı, performans sanatçısı davet ederse işinden şey demezsin ki bana bu lazım insanlar. Ve hep Rom'da mı işimi yapayım? Bütün dünyaya gidip işimi ve ilham almak önemli. Ya? Irony, irony and wash, come on! Wash, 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 and make up! Come on! Make up, make up, make up, make up, make up. Irony, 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 irony. Siz de bir şeyler deyin. Ne bu sergiyi gezdiniz, ettiniz, sanatçıları görüyorsunuz, beni görüyorsunuz, Marina'yı görüyorsunuz işlerini. Bu sergiden size ne ilham getirdi? Performans ne olabilir? Birkaç şey dedik, başka daha çok denecek şeyler var. 3. Kafa, göbek, kafa, göbek, kafa, göbek, kafa, göbek, kafa, göbek, kafa, göbek, kafa, göbek. Hadi kafa, göbek. Halbuki aynı şeyler neden müzedeki hava durumu boyayı iyice girdirtmiş plexiglas'a. Ben de bıçakla deniyorum, deniyorum. Şeyine Efendim deniyoruz. Bir saati geçiyor. Zor zor.